Diğdem Hanım geldiler efendim. Sayın Diğdem Güngör, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne güzel bir gün. Vallahi öyle. Muhteşem performanslar efendim.
İnanılmazlar. <laughs>
Bir tane 8000 üstü, 3 tane 9000 üstü puan. Çok sık karşılaştığımız şeyler değil bunlar. Son noktayı koymak için biraz tedirginlik yaratır insanda.
Evet. <laughs>
Yapılacak şey belli ama efendim. 4 tane, özür dilerim, 6 tane harf alacağız. 9200 puan yaptı Gizem Hanım. Üzerine de 6 saniye arttırdı. 6 tane harf, 7 saniye. Olmaz mı?
Benim Gizem'den korkmam gerekiyormuş.
Değil mi?
Evet. <laughs>
Ben arka tarafta anladım zaten. Her yarışmacının sorularını vallahi teker teker cevaplamıştı. Buraya gelince heyecanlanır mı dedim. Yok, heyecan falan yok. Hatta bitirdikten sonra kendisini alkışlarken hesap yapıyor. Niye orada harf aldım, neden öyle yaptım diye kendine kızıyordu. Hadi biraz daha kızdıralım onu.
İnşallah.
Başlasın mı?
Başlasın.
Geliyor. İlk sorular biraz zor oluyor. İkincisi çok kolay. Şunu bir halledelim de. Ufak paketler halinde kullanıma sunulan ve eritilerek içilen granül içeren ilaçlar. Onların bir batı kökenli adı vardı. Artık çok kullanılmıyor bu.
Bir harf alayım.
Hani böyle toz tozlu içi de S ile başlıyor. Otomobilin kaportasına ne diyorduk? Diğdem Hanım.
Şu an hiçbir şey <laughs> aklıma gelmiyor.
O yani otomobilin kaportası aslında Ş ile başlar da.
Şase.
Öyle bir şey bu.
Şase.
Ş mi oradaki? S oradaki.
Saş. Saşı.
Nedir efendim?
Saşı.
Saşedir efendim. 300 puan değerindedir. İkincisi kolay. Buyurun gelsin. Genellikle yazları kuruyan küçük akarsu. Yapıştırın geçin.
Dere.
Dere. Aynı hızı hak eden sorulardır. Buyursunlar. Tavuk eti tüketimine dayalı bir hafıza oyunudur. Yani tavuk eti tüketirseniz hafızanız güçlenir demek istemiyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Tavuk tükettikten sonra oynanan bir hafıza oyunudur.
Ha, lades.
Lades efendim, gayet güzel. Yenisi geliyor. İtalyanca kökenli bir kelime, yaygın kullanılıyor birçok dilde. Görelim. Aferin. Yaşa. Bu anlamlarda bir beğeni bildiren söz.
Bravo.
Nedir?
Bravo.
Kesinlikle doğru. Şimdi burada sorunun içerisinde bir tane imkansız kelime var. Ama merak etmeyin, cevap çok basit efendim. Görelim. Tekli olanına monokl adı verilen optik araç. Demek ki çiftli aslında bu.
Bu bir optik araç. Demek ki çiftli.
Gözlük.
Tekli olanla monokul deniyormuş.
Bir harf alayım.
Gerek var mı?
Gözlük.
Gözlüktür efendim. Cesur olun ne olur. 2300 yaptınız kasayı. 6 harfli cevaplar bitmedi ama daha. Buyurun geliyor. Kitap süslemesi sanatı. Yaldızlama da diyorlar ama yaygın kullanılmıyor açıkçası. Bu Arapça kökenlisi en çok bilineni. Sanat dalının adı aslında yani. Nokta nokta sanatıyla ilgileniyorum demezler. Nokta nokta ile ilgileniyorum derler.
Aa, gelmiyor.
Nokta nokta kursu derler mesela. Açılıyor kursları filan.
Bir harf alayım.
Alalım mı?
Evet.
Arapça kökenli bir kelime aradığımız Z harfi 3. sırada. Kitap süsleme sanatı. Bizim kültürümüzde şahikaya ulaşmış bir sanat zamanında.
Teskip diyeceğim.
Ne diyeceksiniz?
Teskip gibi bir şey hissettim.
Bir harfte problem var derim ben de o zaman. Bir harfte problem var Diğdem Hanım. Acaba durdurup da uydursak mı?
Teskip, teskir,
Kip değil. Kir de değil. Yok. Güzel bitiyor. Sonunu değiştirmeyin. Ama uydurmanız lazım.
tezle başlıyor.
Ha gayret.
Kir, tez,
Gir değil. Oralarda.
teskil, kin, kim, teskip,
Hayır, hayır, hayır. Öbürü daha güzeldi yahu. İlk söylediğiniz çok güzeldi.
teskip.
Demiştiniz, ben de bir harf farklı demiştim. Teze kadar her şey yolunda. Diğdem Hanım.
Yok, gidiyor.
Efendim bir alfabeyi saysak gelecek.
Tez,
Tezhip. Bana getirdiğiniz o zeytinyağlı sarmalardan sonra sizi bir harfle kırmak, küstürmek hiç istemezdim ama kötü bakıyor Gizem Hanım.
hakkıdır. <laughs>
Hemşire yarın bir gün eline düşeriz Allah bilir. Sen miydin o harfi saymayan der, başımıza neler gelir. Rica ederim. Yapmaz öyle şey, şaka yapıyor.
Yok, duymadım gerçekten.
Şaka yapıyor. Ama yetişemeyeceğiz. 8600 olabilir. Üçüncüsünde de hayır var derler. Bir 10 sene beklemeyin üçüncü için, olur mu? Şunları da rahat rahat cevaplayın. Gelsin mi yeni soru? Bir müzik aleti, buyurun. Sürgü kolunun hareketiyle değişik yükseklikte seslerin elde edildiği nefesli çalgı. Genellikle Batı Orkest.
Trombon, trombon, rambo, trombon.
Neydi onun ismi? Ne yapalım? Diyelim ve 700 puanı oradan söküp alalım. Japonca kolay soru muydu? Siz de harf almadan cevaplar mıydınız?
Hayır.
Öyle mi? Takılır mıydınız?
Ben kaldım o soruyu görünce.
O zaman kötü bir haberim var size, Japonca bir kelime soruyor.
<laughs> Ya.
Vallahi öyle. Buyurun. Liman dalgası anlamındaki Japonca kökenli bir sözdür. İyi biliyoruz bu sözü biz. Liman dalgası.
Dev dalga.
Tsunami.
Nedir efendim?
Tsunami.
Duyamıyorum.
Tsunami.
Tsunami'dir kendi. Araştırdım da tsunami. Liman dalgası. Tsubasa vardı.
O evet, o futbolcu.
Onun hiç alakası yokmuş. Tsubasa kanat demekmiş efendim.
<laughs> Öyle mi?
Kanat demekmiş o. Buyurun yenisi gelsin. İhtisas. Bu Arapça kökenli sözcüğün Türkçe kökenli karşılığı nedir?
Ha, her şey gitti bende.
Dahiliye ihtisası yaptım. Yani dahiliyenin nesiyim?
Eğitim,
Dahiliye ihtisası yaptım. Dahiliye.
bir harf alayım.
Buyurun.
Uzmanlaşma. Uzmanlık.
Nedir efendim? Ama böyle küsmüş gibi yarışılmaz ki Diğdem Hanım ya.
Uzmanlık. Ama küserim, uzmanlık.
Spor da var, tıp da var. Hadi spordan devam edelim biz. Bir spor dalında sporcuyu eğiten, yetiştiren ve çalıştıran kişi. Batı kökenli.
Antrenör.
Nedir?
Antrenör.
Olmaz olsun teship. O olmasaydı her şey çok güzel ilerleyecekti. Belki burada biraz takılırdık ama bununla ilgili çok güzel bir ipucu hazırlamıştım zaten. Bir bakın. Dur bakalım ihtiyaç duyacak mısınız o ipucuna? Tuvaletlerde kullanılmaya yarayan su deposu. Onun Fransızca kökenli bir adı var. Tuvaletlerde kullanılmaya yarayan su deposu.
Tam şu arkadaki şeydi ama.
Arkadaki şey. Ya da daha büyük depolar için de kullanılır. Yani içine adam girer, öyle depolar da var. Hatta bir film var, içine adam giriyor. İt gibi, köpek gibi adamlar. Diyorlar ki onlara da aha buranın köpekleri.
Rezervuar.
Bravo! Tarantino sever bir yarışmacım. Hemen yeni sorusunu da cevaplasın. Alışılmış olandan üstün anlamında bir kelime. Alalım mı bir harf?
Aldım.
Aldık bir harf.
Fevkalade.
Fevkalade. Alelade'den üstün. 2 saniye kaldı. 2 soruya birden cevap verirsiniz siz. Buyurun geliyor.
Aldım.
İpek böceği besini. 2 kelime.
Bir harf istemiştim.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. Peki verdik bir harf. Bence ihtiyacınız yoktu ya.
Hiç aklıma gelmiyor bir şey.
Yahu belgesellerini falan izlemişsinizdir. O ipek böceklerini bir şeyle besletiyorlar. Bir ağacın bir şeyiyle. Biz de yiyoruz da biz meyvesini yiyoruz. Biz o ağacın meyvesini yiyoruz. Onlar şeyini yiyorlar. Neyini yiyorlar?
<laughs> Niye olur İhsan Bey?
Kökünü yemiyordur canım böcek.
<laughs>
Dalını da yemiyordur. Kesmez yani. Ya bu tırtıllar falan ne yiyor efendim?
Yaprak.
Çok güzel.
Dut yaprağı.
Dut yaprağı son anda gelen cevap.
Zorla, inat değil mi? Bildireceğim size bütün soruları.
Evet.
İki kelimeden oluşuyor, mastarla bitiyor. Bu zor ama işte. Bir saniyede cevaplanın. Bir harf alalım. Gelsin. Argo'da dağıtmak, bozmak, ortadan kaldırmak. Zor soru. Bir harf aldık mı?
<laughs> Aldık.
Aldık bir harf. Güzel yerden geldi. Rakibi mesela. Hani bir laf vardır ya Diğdem Hanım. Tozunu attırmak derler.
Darma duman gibi bir şey.
Ne gibi?
Darma duman.
Fiil. Fiil de gelsin. Darma duman.
Mak değil, darma duman.
<laughs> Hayır, başka bir kelime. İki kelime zaten bu. Yahu atmak, tutmak, yapmak, eylemek.
Ben kaldım.
Dumanı bulduk zaten. İnatla 8000'den aşağıya düşürdünüz kendinizi. Duman etmek efendim. Ne yapacağız şimdi?
Rezillik.
Rica ederim.
<laughs>
Rezillik mezillik değil. 6400 puana geriledik ama 2000 puan kaybettirdi duman etmek. Özür dilerim. Bir harf almıştık. 1800 puan kaybettirdi. Onu hesaba katınız ne olursunuz. Bir de üçüncüsü için tekrar ediyorum, lütfen 10 sene beklemeyin. Bakın giderek yaşlanıyorum. Haberiniz olsun.
Ben de öyle merak ederim.
Kocaman alkışlar lütfen.
Teşekkür ederim.